Bismillahirrahmanirrahim. Müzebzebine beyne zâlike la ilahe ilâhi ve la ilahe ilâ ve men yudlillahu felen tecide lehu sebîlâ. Sadakallahu azim. Muhterem Müslümanlar, müzebzebinlik itikadi bir hastalık olmakla birlikte aynı zamanda küfrü ve kafirliği, şirki ve müşrikliği besleyen, destekleyen bir kültürdür. Müzebzebinlik kültürü Allah'a, Allah'ın dinine ve Allah'ın dinini din edinmişlere tuzak kurmak üzerine bina olunmuş bir kültürdür. Rabbimiz haber veriyor. Münafıklar Allah'ı aldatmaya çalışırlar. Halbuki Allah onların oyunlarını başlarına geçirecektir. Onlar namaza kalktıkları zaman tembel tembel kalkarlar. İnsanlara gösteriş yaparlar. Allah'ı pek az anarlar. Müzebzebin arada bocalayıp dururlar. Ne onların ve ne de bunların tarafına geçerler. Allah kim saptırırsa ona bir yol bulamazsın. Nisa 142-143 ayetleri. Müzebzebin olanlar her taraf olmaya kalkışanlardır. Her taraf olmaya kalkışanlar bertaraf olurlar. Müzebzebin olanlar o taraf mı bu taraf mı tercih edeceklerini bilmeyen, tereddütlerin sallantısı içinde bocalayanlardır. Hak ve hakikat karşısında bir taraf kalan şeytandan ve zürriyetinden taraf olanlardır. Hak ile batılın karşı karşıya olduğu bir yerde tarafsız kalmak, müzebzebinlerden olmak için yeterli bir sebeptir. Müzebzebinlik kültürüyle beslenip büyüyen fertler ve meşrepler her dönem başka bir dinden olurlar. Başka bir amentüyü sahiplenip savunurlar. Onlar durmadan zıplarlar. Girmedikleri din, savunmadıkları amentü yoktur. Müzebzebinlik kültürüyle beslenenlerin kıbleleri sabit değil, seyyardır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devrinde müzebzebinler iki yüzlü insanlardı. İslami literatürde de böyle tarif edilmişlerdir. Ama günümüzde iki yüzlüler çok katmerleştirdiler. Bakınız merhum Mehmet Akif Ersoy Mısır inzivasından sonra yurda dönüşünde iki yüzlüleri seviyorum demişti. Kendisine aman üstadım iki yüzlü insanlar sevilir mi? Onlar tehlikeli insanlardır dediklerinde Akif şunları söyler. Mısır'a gittiğimde iki yüzlü insanları bırakmıştım. Geldiğimde iki yüzlü insanların iki yerine 200 yüz daha edindiklerini gördüm. Gördüğüm için iki yüzlü insanları tercih ediyorum demiştir.
Dinde ve amentide bir yüzlü olmak müminlerin vasfıdır. Dinde ve amentide iki yüzlü olmak münafıkların vasfıdır. Burada merhum Akif'in söylemek istediği, vurguladığı asrımızdaki insanların daha da münafıklaştığını, müzebzebinlikle tarihteki münafıkları aratacak duruma geldiklerini ortaya koymak içindir. Yine merhum Mehmet Akif Ersoy bu tespitinden, itirafından şunu da anlıyoruz. Ebu Cehil'in düzeni iki yüzleri yetiştirdi. Osmanlı'nın ortadan kalkmasıyla ortaya çıkan Cumhuriyet rejimi ise iki yüzleri o kadar ileri götürdü ki onları iki yüzlü hale getirdi. İşte Akif'in şikayeti, esefi budur. Türkiye'de Cumhuriyet iki yüzlülüğün, çifte standartlığın, bal kavukluğun garantisi olmuştur. Çünkü hilafetin yerine konulan ve dayatılan Cumhuriyet rejimi bir yüzlülerin değil, bin yüzlülerin rejimidir. Günümüzde laikliğe iman etmiş, demokrat, sağcı ve solcu müşrik politikacılarda görülen müzebzebinlik, iki yüzlülükle değil, belki iki yüzlülükle ifade edilebilir. Çünkü bu politikacılar şeytanla sadakat sözleşmesi yapmış kimselerdir. Bunlar da görülen itikadi ve ameli zıplamalar şeytanı bile kıskandırıyor. Müslüman olarak şartlar ne olursa olsun dininden ve din kardeşlerinden taraf olmayan kimden taraf olursa olsun bertaraf olmaya mahkumdur. Muhterem kardeşlerim, Müslümanların yaşadıkları demokratik, laik ülkelerde parlamento için parlamenterler seçimi öncesi müzebzebinler için zıplama maharetlerini ortaya koyma zamanıdır. Böyle zamanlarda toplum müzebzebinlerin zıplamalarıyla çalkalanır. Müzebzebinlik olduğu gibi görünmemek ve göründüğü gibi olmamak ve olamamaktır. Müzebzebin kültürü ise arada kalmışlığın verdiği olmamışlık. Yaratılışın ve fıtratın en istemediği yamama çabaları kendini bilen Rabbini bilir, hakikatin üstünü örtmek. Farkındalığı yok etmek ve nihayetinde kokuşmak ve global fesadın bir neferi olmak. Kendinden ve kendi olmaktan uzaklaşmış insan kümelerinin kültürüdür. Münkir ve müşrik asrın tereddütlerini kendilerine din edinmiş kimseler müzebzebin olanlardır. Müzebzebinlik kültürü günlük ve mevsimlik din değiştirmeyi içselleştirmek, alışkanlık haline getirmektir. Dolayısıyla müzebzebinlik kültürünü ortadan kaldırmadan çok yüzlülükten, sinsi tuzak kuran karanlık güçlerden kurtulmak mümkün değildir. Biz de Müslümanız dedikleri halde çıkarları uğruna kendilerini dinlerinden çalanlar müzebzebinlerden sayılırlar.
İslami değerlerle Batı medeniyetinin sosyal prensiplerini mezcederek yarı İslami ve yarı batılı bir millet vücuda getirmeye çalışmak ve hatta her iki sistemden kendileri için faydalı gördüklerini almaya çalışmak tamamen bir müzebzebinlik alametidir. Dünyevi menfaati ve çıkarı uğruna dinini, imanını dahi değiştirmekten tereddüt etmeyen kişi ve kimselerin sahip oldukları kültür, müzebzebinlik kültürüdür. Müzebzebinlik kültürü öldürücü virüs gibidir. Hangi Müslümana bulaşırsa onu dinden ve imandan eder. Bu böyle biline. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam.